Şiddet dolu bir dönem biter ve sonsuz bir gizem başlar. Adolf Hitler, Rus güçleri Berlin'i işgal ederken intihar eder. Yoksa etmedi mi?
Sovyet arkadaşlarım Hitler'in hiçbir izine rastlayamadı.
The trouble was, nobody had actually seen the body.
Sorun şu ki kimse gerçekten cesedini görmedi.
Hitler, Kızıl Ordu'yu atlatıp son dakikada kaçmayı başarmış olabilir mi? Sovyet lideri Joseph Stalin böyle düşünüyordu.
O Hitler'in yaşadığına inanıyordu.
Hitler başka nasıl böyle tamamen ortadan kaybolabilirdi? Şimdi efsanenin ardındaki delillere bakarak
Bunlar kesinlikle Hitler'in dişleri.
Adolf Hitler'in gizemli sonunun gerçek hikayesini öğrenin. Nisan 1945. Tarihin en ölümcül savaşı bitmek üzere. Nazi Almanyası'nın yenilgisi kesinleşmiş durumda. Ama önemli bir soru hala cevapsız. Bütün bunları başlatan adamın, Adolf Hitler'in kaderi ne olacak? Onun ellerinde koca bir kıtanın yıkıntıları var ve 10 milyonlarca ölü. Şaşkınlık içindeki dünya, Hitler'in eşi benzeri görülmemiş yıkım kampanyasının ancak tek bir cezayı hak ettiğine inanıyor. Ölüm. Ama birçok kişi bir şekilde kaçacağından korkuyor. Basın şimdiden Hitler'in yerini alıp onun kaçmasını sağlayacak dublörlerinden bahsediyor. Başka haberlerde eğer Hitler yaşıyorsa kendisinin yapamadığını yapıp Avrupa'yı fethedecek yeni bir nesil yetiştireceği uyarısında bulunuyor.
People were afraid that the war would go on.
İnsanlar savaşın devam etmesinden korkuyordu.
The last thing they wanted was a disappearance of Hitler or the leadership and thinking, God, it's not over yet.
İstedikleri son şey Hitler'in ortadan kaybolması ve henüz her şey bitmedi denmesiydi. Onu bulana ve öldüğünden emin olana dek hiçbir şey tam olarak bitmeyecek.
It's not over until we actually find him, until we know that he's dead.
Bu korkular sadece bir başlangıçtı. Savaş bittikten uzun zaman sonra bile Hitler'in nerede olduğu bir sır olarak kalacaktı. Önemli tanıkların ifadeleri ve adli tıp kanıtları yarım yüzyıl boyunca gömülü kalacak. Bu arada Hitler'in kaçtığı dedikodusu dünyanın her köşesinde yayılacaktı.
Some of them emerged from Madrid, where there were stories of huge submarines being prepared in the north for the escape of the Nazi government.
Madrid'den yayılan bazı söylentilere göre kuzeyde gizlenen devasa denizaltılar Nazi hükümetinin kaçabilmesi için hazır bekletiliyordu.
Japonya'ya gidecekti. Bu çok belliydi çünkü Japonya Almanya'nın müttefikiydi.
Sadece Nazilerin ileri gelenleri değil, Adolf Hitler'in de Arjantin'e kaçtığı, Güney Kutbu'nda gizli bir denizaltı üssü yaptıkları söyleniyordu.
Dedikodular savaşın galipleri arasında hoşnutsuzluk yarattı. Hepsi de birbirini Hitler'i saklamakla suçluyordu. 10 yıllar sonra bazı neonaziler bu hikayelere Hitler'in yenilmezliğinin kanıtı olarak sarılacaklardı. Hitler'in kaçmış olması mümkün mü? Savaşın sonunda Hitler'e gerçekte ne oldu? Gizem Berlin'de başlıyor. Nisan 1945. Hitler'in kaçış seçenekleri hızla tükeniyor. Müttefikler Almanya hava sahasına aylardır hakim durumda. Bu da havadan ulaşımı çok tehlikeli kılıyor. Aralıksız hava saldırıları Berlin'in sokaklarını moloz yığını haline getirmiş. Arabayla kaçmak da imkansız. Şimdi Kızıl Ordu yaklaşıyor. Adolf Hitler'i yakalamayı Sovyet lideri Joseph Stalin'den fazla isteyen kimse yok.
There was no doubt that Stalin and the Russians wanted to take Berlin.
Stalin ve Rusların Berlin'i ele geçirmek istediğinden hiç şüphe yok.
To Stalin, if he could capture Berlin, and even more so capture Hitler, he would be at the very pinnacle of his immense power.
Stalin'e göre Berlin'i alır, dahası Hitler'i de ele geçirirse sınırsız gücünün zirvesinde olacaktı.
Stalin certainly fascinated by Hitler, one might even say obsessed.
Stalin kesinlikle Hitler'den çok etkileniyordu, hatta takıntılıydı bile denilebilir.
I think that he would like to have almost paraded him as a prisoner in chains or in a cage through Moscow.
Bence onu bir köle gibi zincirleyip sokakta halkın önünden geçirmek ve Moskova'da bir kafes içinde dolaştırmak isterdi.
Stalin'in generalleri Berlin'i sadece kendilerinin ele geçireceğini sağlayacak bir plan yaptı. Amaçları Adolf Hitler'i de ele geçirmekti. Batıdan girip Amerikalılara diğer taraftan saldırma fırsatı vermek yerine şehrin çevresini saracaklardı. Peşinde oldukları adam kolayca kaçamayacaktı. Suçluluk duymayan Adolf Hitler, halkının savaşı kaybederek kendisine ihanet ettiğine inanmıştı ve Stalin'e yakalanmamaya da kararlıydı. Adamlarına ölümüne savaşmalarını emretti.
Surrender was never an option as far as Hitler was concerned.
Hitler için teslim olmak asla bir seçenek değildi.
He was, if you like, a compulsive gambler.
O son fişine kadar kazanma şansının devam ettiğini düşünen takıntılı bir kumarbaz gibi son mangasının bile zafer getirebileceğine inanıyordu.
And this notion of just throwing in your last chips, your last battalions, meant that somehow he would win in the end.
Kızıl Ordu Berlin'e ulaştığında Rus askerlerinin sayısı şehri savunanların 10 katıydı. Yine de şehri mahalle mahalle, ev ev ele geçirmeliydiler.
27 yaşındaki SS subayı Rochus Misch, aynı taraftan askerlerin birbirini öldürdüğü böylesine bir kaosta yakalandığı için şanslıydı.
Vor uns auf der anderen Seite, und die haben sich dann gegenseitig erschossen.
Karşımızdaki sokağın öbür tarafında Ruslar vardı. Ve birbirlerini vurduklarını gördüm.
<laughs> Von draußen den, der da auf der Straße ging, den hat er erschossen.
Sokaktaki herkes vurulmuştu.
Sonunda 17 günlük çarpışmadan sonra 2 Mayıs'ta Kızıl Ordu'yla Adolf Hitler arasındaki son garnizon da teslim oldu. Dünya çapında tüm radyolar bu haberi duyurdu.
Berlin düştü.
Berlin has fallen. Marshal Stalin has just announced the complete capture of the capital of Germany.
Mareşal Stalin az önce Almanya'nın başkentini tamamen ele geçirdiklerini açıkladı.
Fakat bu savaşın arkasındaki esas isim neredeydi? İlk raporlara göre Adolf Hitler ölmüştü.
Alman radyosu 1 saat 15 dakika kadar önce Hitler'in Berlin'deki ana karargahında askerleriyle birlikte Ruslara karşı savaşırken öldüğünü söyledi.
Bu gerçekten de Hitler'in yaptıklarının hesabını verdiği gün olabilir miydi? Dünyanın umutları hemen birbirleriyle çelişen haberlerle sarsıldı. Rus basını Hitler'in savaşarak öldüğü haberlerine dudak büküyor, onun intihar ettiği konusunda ısrar ediyordu. Amerikalılar Hitler'in hasta olduğunu iddia ediyordu.
Hitler'in geçirdiği bir felç yüzünden öldüğüne dair haberler vardı. Hitler'in Berlin'de bile olmadığını, başka bir yerde saklandığını ve hala hayatta olabileceğini anlatan haberler de vardı. Almanya'nın ölümüyle ilgili Alman radyo haberinin onun kaçışına imkan sağlamak için ayarlanmış bir aldatmaca olduğu söyleniyordu.
Bir tek şey bu gizemi çözerdi. Hitler'in cesedi. Fakat günler geçti ve Ruslar cesedi bulamadı. Savaşın bitiminden 6 gün sonra Almanlar resmi olarak teslim oldu. Dünya bunu kutladı. Fakat Kızıl Ordu hala Hitler'i ölü ya da diri ele geçirememiş, öldüğüne dair sağlam bir kanıt sunamamıştı. Rus askerleri Hitler'in ana karargahının yakınındaki bu görüntüyü çekmesi için kameramanlar çağırdı. Ama büyük umutlar yine boşa çıkmıştı.
Their doctors came to the conclusion that it was what they call a bad double of Hitler and not Hitler himself.
Doktorlar orada buldukları kişinin Hitler değil, Hitler'in kötü bir dublörü olduğu sonucuna varmışlardı. Eğer durum buysa Hitler'in izi tamamen kaybedilmiş demekti.
If that is so, then all trace of him has disappeared.
Hitler'in dublörüyle ilgili haberler gerçek Hitler'in ölmediği ve kaçtığı yönündeki şüpheleri daha da arttırdı. Kimliği teşhis edilemeyen adam da onun kaçmasını sağlamaya yarayan bir şaşırtmacaydı. Almanlar teslim olduktan bir ay sonra Sovyetler sonunda bir açıklama yaptı. Ve bu da dünyayı şaşkına çevirdi. Rusya'nın en önemli generali Georgi Zhukov, adamlarının Hitler'e ait hiçbir iz bulamadığını söyledi. Alman diktatör son anda kaçmayı başarmış olabilirdi.
Zhukov, Nazi liderinin ortadan kaybolmadan hemen önce evlendiğini de söylüyordu. Bu toplumun Eva Braun adını ilk duyuşuydu.
There had been a real conspiracy of silence.
Çok ciddi bir gizlilik anlaşması vardı.
Only a few people around, those people who were in his immediate entourage, knew about her existence and their relationship.
Sadece Hitler'in çok yakınındaki birkaç kişinin Eva'dan ve ilişkilerinden haberi vardı.
O her zaman şunu vurgulamıştı.
He had always made this great point, that he was sacrificing his life, he was giving himself to Germany, he was married to Germany.
O hayatını feda ediyordu, kendisini Almanya'ya adıyordu. O Almanya ile evliydi.
So the concept that the Führer has actually married produced almost disbelief.
Yani Führer'in biriyle gerçekten evlenmiş olması düşüncesi bir tür inançsızlığa sebep oldu.
Bu sırrın ortaya çıkışı kaçış söylentilerini ateşlendirdi. Evlilik birçokları için ölmek üzere bir adamın yapacağı son şey değildi. Hitler'in ölümü konusunda oluşan şüpheler Amerikan hükümetinin en üst kademelerini bile sarmıştı. Kısa süre sonra Amerikalı kumandan Dwight Eisenhower Berlin'de Zhukov'la buluştu. Bir muhbire Hitler'in hayatta olabileceğini söyledi.
There was a great deal of confusion.
Herkesin kafası çok karışıktı.
The Allies didn't know where he was and therefore didn't know what to believe.
Müttefikler onun nerede olduğunu bilmiyordu. Dolayısıyla neye inanacaklarını da bilmiyorlardı.
Dünya korkunç bir kabusun gerçeğe dönmüş olabileceğini düşünüyordu. Tarihin en kötü adamlarından biri Rusları kandırmış, dünyayı aldatmış ve kaçmıştı. Adolf Hitler'in Mayıs 1945'te ortadan kaybolması uluslararası bir insan avını başlattı ve onun geri dönüp tekrar yıkım yaratacağı korkularını doğurdu. Ama bu gizemin en önemli sorusu hala cevapsızdı. Tüm dünyanın en çok aradığı adam herkesin elinden kaçmayı nasıl başarmıştı? Hitler ne zaman gizlice kaçmış olabilirdi?